İzmir'e kafa dinlemeye gidiyoruz ama öncesinde birazcık kafamızı ağrıtmamız lazım. Konsere gideceğiz. Giriş yapıp az bir beklemeden sonra Mabel geliyor. Birazcık böyle coştuk, birazcık da ağlamalı bir gece oldu. Sonrasında 2 günlüğüne bungalov ayarlamıştık. Birazcık böyle tatil yapmaya, kafa tatiline ihtiyacım vardı. Size burada ortamı gösteriyorum. Sabah uyandıktan sonra deliler gibi uyumuşum. Şöyle huzurlu bir ortamda kahvaltı hazırlıyorum. Tabii bu kahvaltıyı o kadar huzurlu yapamadım. Ne oldu biliyor musunuz? Bahçede kediler vardı ve ben dışarıda hava çok güzelken böyle yeşilliğin içinde yapmak istedim ve sonra kedi <laughs> gelip yaptırmadı, yani bardağı kırdı bir de. <laughs> Aynı bardaktan bulup yerine koyduk merak edenlere. Bu arada kocam olmayınca benim güç gösterisi şaka mı? Kahvaltımı yapıp etrafı topladıktan sonra eşim geldi. O birazcık ders çalışırken ben de hazırlanıp mangal kombini yaptım. Burada size onu gösteriyorum. Milletin köyüne bak, bir de bizim köye bak. Mangallığı alıp geldikten sonra Atilla direkt işe koyuluyor. Ben de domates, salatalık falan onları hallettim. Yemeğimizi yedikten sonra bulaşıkları yıkayıp ediyorum. Bir de kahve içmeliyiz yani bu ortamda. Hem eşime de iyi olur. Ders çalışıyor şu an. Zihnini açması için gerekli bence. Burada full destek, tam destek. Çalış çocuğum çalış, oku da büyük adam olacaksın diyerek ben bahçeye kaçıyorum. Bir baktım o da peşimden gelmiş. Neyse, molayı hak etti, güzel çalıştı. Biraz sohbet muhabbet edip onu tekrar derse gönderiyorum. Sıfırcı hoca gibiyim aynı.